İrfan abi beş yüz milyon para falan vermeyecek ki o parayı da Dila teyze mi veriyordu sana?
He.
Parayı kim? İrfan mı verecekti, Dilan mı verecekti?
İrfan vermez abi.
Dila Dila.
İrfan'la birlikte de.
Dila Tezemir abi. İrfan abi katmam diyorum içine bak. Şimdi ikide bunu konuşup durma lütfen.
Tamam, İrfan'ı niye katmıyorsun?
Hani beni sıkıntıya sokmayın, ben zaten sıkıntıdayım şimdi.
Oğlum onu kat demiyor ki adam zaten sana. Oradaki
Bunu kat
Söylüyor kardeşim,
olan olayı söyle diyor.
Tamam ben mahkemede konuşurum ama o şeye katmam yani, söylüyorum.
biliyorum. İrfan'ı katmam diyor.
E, o Dila'yı her türlü yakarım yani. İşin içine başka Deniz, Hasan, Hasan. Zaten o Hasan'ı göreyim.
Sıkıntısını alsaydı çocuğu.
Vuracağım.
Rahat gelseydi.
Dedim abi ya. Benim paramla bir çekti.
İrfan'ı niye katmıyorsun?
Neymiş ya?
Abi ben anlatamıyorum herhalde sana.
Kraliçe.
Yok yok, sen şey yapma da yani bize anlat, biz bilelim abi.
Güzel değil mi?
Abi sen ne istiyorsan ben yaparım. Senden yana benim sıkıntım yok.
Gülüm onu demiyorum.
Ama ne istersen ne söyle dersen ben söylerim.
Gülüm.
Aman İrfan abinin oğlunu oğlunu tanıyordum tamam mı abi?
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Arkadaşımdı yani. Tutup da.
Lan oğlum İrfan abin abin olsaydı sen bu hal bu hal niye bu halde olacaktın sen?
He arkadaşlar fazla beş kilo fazla mı?
Ya abi bilmiyorum yani.
Senin arkadaş
Evet ben ne bileyim abi.
Abi bu nasıl bir abiliktir? Abi benim işte, ben sana diyorum ki
çalışıyor mu? Niye?
Abi Allah razı olsun hani ben seni diyorum yani oradayken
konuşturma beni.
Ne var?
de gördüğümde hani
Hiç arayıp sormuyor mu?
Çalışıyor ki.
biliyorsun abi benim sana yaptıklarımı, senin, senin bana
Sardılar. Face'ten yazıyorum cevap vermiyor ki.
İrfan abinin yanında mısın?
yaptıklarını falan. Benim sana bu zamana kadar bir yanlışım olmadı, bu saatten sonra da olmaz.
Beş ay önce orada çalıştım.
Hiçbir zaman olmadı gülüm. Sen benim kardeşimsin.
Bir ay, bir buçuk ay.
Ben ben bak ben sen ilk merkezden kaçtığında seni ben almadım.
Allah razı olsun abi, o senin güzelliğin.
Senin bilgin var mı?
Ana, ben almadım diye sen biliyorsun.
O
Anlatabiliyor muyum? Seni merkeze almayan kimdi?
Ve
Ne oğlum ya?
Baş, baş.
abi ben senin ayağına kaçtım yani oradan, onu da biliyorum.
<laughs> Ben adamı içerideyken döverim.
Biliyorum. Sen o zaman çok o hocalara falan filan ben geri aldığım için kaçtın.
Ya biz de biliyoruz da. Adam başına gelirse.
Ka-
Aynen abi.
Biliyorsun Dila'yı.
kaldıramadın değil mi? O onlar merkezi terk edip gittiklerinde.
Ondan ben ondan öyle.
Aynen abi.
Doğru mu?
Aynen bak.
Ondan sonra geri aldık. Ben size oğlum biraz sabırlı olun, bu yetişsin dedim. Sabredemedin gittin.
Öyle mi? Aynen abi öyle oldu.
Anlatabiliyor muyum? Sonra geri geldiniz Gökhan'la birlikte. Dila ne diyorsun dedi. Ben de sana bıraktım dedim. Seni almayan kimdi merkeze geri?
Ben içeride değildim abi o zaman. Ben tam onun yüzleri bilmiyorum. Hani ben gelmedim.
Ha, Gökhan, Gökhan gelmişti.
Gökhan geldi, şeyler geldi. O Gökhan da çok kaçar abi. Ben onu görüyorum vuracağım zaten. Telefonda telefonda benim anasına, karısına, bacısına demediğim kalmadı.
E Gökhan'ın derdi senin kız kardeşin oğlum.
Anasını sikeceğim zaten. Yakalayayım hani affedersin abi. Göremiyorum yani. Telefonda da gel dedim bir görüşecek dedim ya.
Neyse boş ver, boş ver. Mevzusunu yapma tamam.
Bir görüşecek dedim lütfen dedim. Sana dedim kibar konuştum. Bir şey diyeceğim dedim gelmiyor abi.
Neyse boş ver.
Başını derde sokmayın. Başınızı derde sokmayın.
Sen kendini kurtarmaya bak.
Sen bir, seni bir toparlayalım inşallah da ya sen oradan çık.
Ben abi günlük nelerle uğraşıyorum Gökhan ki
Kaç kilo? yirmi kilo vermişsin sen ya.
Kurumuş ya yumurta gibi.
Abi ben elli dokuz kilo muyum elli beş kilo muyum öyle bir şey.
Kurumuşsun ya. Ben anlamıyorum arkadaş ya. Anlamıyorum ya. Anlayamıyorum. Yemin ediyorum anlayamıyorum.
Sigara versene abi boş.
Yok içmeyeceğim abi lan.